Ne zamandır YouTube'a video çekmiyorum ya. Şapkayı kapatayım mı? Ha, düzelteyim. Böyle kalsın mı? Çakma. yüz elli liraya aldım. <laughs>
<laughs>
Sohbet Kafası, Sohbet Kafası, Sohbet Kafası.
Kısa Devre kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yüzyıllardır video atmadığımız YouTube kanalımızda bugün müthiş bir insan konuğumuz sevgili Tuana Öztürk. Nasıl ama sana Öztürk demiştim. Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
<laughs> Ya yemin ediyorum videoyu montajlarken dedim ki ya ben bunu yayınlamayacağım.
<laughs>
O kadar kendimi şey hissettim ki, kötü hissettim ki. Kızın beş yüz bin takipçisi var. Öbür taraftan YouTube'dan milyonlar izleniyor. Konuk alıyorum. Konuk almak için de uğraşıyorum falan, böyle görüntülü arıyorum. Soy ismini yanlış söylüyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hoş geldin Tuana, nasılsın?
Kader kısmet. Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kısa Devre kanalında e, önce görüntülü konuştuk. Sonra kalktık Sakarya'ya geldik. Dedik ki görüntülü konuşmayla olmaz bu iş.
Aynen öyle.
Gelelim biraz sohbet edelim. Ee, çok güzel ağırladın bizi. Ateşimizi yaktın, sağ olasın. Veziroğlu Mesire Alanı, e, Sakarya Karasu'da. Teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar, bizi çok güzel ağırladılar.
<laughs> Rica ederiz, ne demek.
Şimdi senin yeni başlayan, böyle tam aslında başlamışken devam ettirmeye çalıştığın, zorladığın bir müzik hayatın var. Çünkü kötü dönemde bir popülerlik yakaladın.
Aynen öyle.
Nasıl gidiyor müzik hayatı?
İyi gidiyor. Zorluyoruz. Yani korona olduğu için aslında birazcık sıkıntı ama uğraşıyoruz.
Korona olmasaydı başlangıçta hayallerin nelerdi? Ne yapacaktın?
Ya aslında en büyük hedefim böyle, ya en büyük hedefim de demesek en azından yine akustik parçalar alabilirdim, kayıt alabilirdim veya ne bileyim işte arkadaşlarımla yan yana gelip şarkı söylemek.
Hı.
Yani bunlar hem güzel şeyler hem de iyi hissettiriyor insana. Yani korona olduğu için bunların çoğunu yapamadım.
Sahne almak istiyor muydun?
Ya aslında sahne almayı çok seven bir insan değilim. Genelde çok kendi halimde, yalnız başıma.
İnsanlara sahnede şarkı söylemeyi sevmiyor musun?
Ya severim onu tabii ki, o ayrı bir ortam ama genelde geride, geri planda kalırım yani.
Anladım. Nasıl peki keşfedildin? Sosyal medyada nasıl oldu? Aa, bu kız ünlüymüş diye direkt seni e, çok iyiymiş diye takip etmeye başladılar.
Ya bir olacak olacak diye bir parça vardı.
Hı hı.
İşte, e, bir ablamdan duymuştum. Sonrasında neden okumayayım dedim. Ardından aldım elime gitarımı, başladım şarkı söylemeye.
Güzel.
Sonra hiç beklemedik bir anda aslında öylesine almıştım. Bayağı bir patladı. Hani sosyal medyada neredeyse keşfette her aşağı indiğimde kendimi görüyordum bu şekilde.
E, süper. E, sayfa açık paylaştın. Herkes oradan alıp kendi paylaştı.
Aynen öyle. Saçlarım normalde uzundu benim.
Hı hı.
Daha sonrasında bir kestirme hikayem oldu. Yani istiyordum. Daha doğrusu çok uzun saç kullanabilen bir insan değildim. Hani kimisi uğraşmayı çok sever. Ben çok uğraşmazdım. İşte daha sonrasında saçlarımı kestirdim. En büyük, e, hedeflerimden bir tanesiydi LÖSEV'e bir bağış yapmak.
Hı.
Saçlarımı LÖSEV'e bağışladım. Sonrasında da hep böyle kısa kullandım ve Gerçekten de çok da işime yaradı.
Çok iyi.
Benimle beraber çok fazla hani özenen veya ne bileyim işte soranlar oldu. Hani biz de kestirebilir miyiz, nasıl hissettiriyor gibisinden. Ve çok fazla da kestiren oldu.
Çok iyi.
Hatta sürekli Instagram'da da rastlıyorum. Atanlar da oluyor.
Süper vallahi güzelmiş. Ee, radyoda Neşet'i okudun, o çok fazla dinlendi.
Evet.
sekiz milyon falan da en son baktığımda.
Aynen.
Onun hikayesi nedir? Ee, nereden geldi?
Ya onun hikayesi de şöyle, e, bir abim sağ olsun işte gel sana bir kayıt alalım dedi. Hani şarkılar yapalım dedi. YouTube'a birazcık yönelelim falan.
Hı hı.
Tamam dedim. İstanbul'a gittik. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Onunla beraber bir kayıt aldık. Uğraştık. Hani bizim için keyifli olması yeterliydi. Eğlendik, keyiflendik.
Hı hı. Şarkı kimin şarkısıydı?
Normalde Rain Man, aynen.
Reynmen'in şarkısıydı ama Reynmen'den daha fazla sende patladı herhalde.
<laughs> Bir birazcık öyle olmuş olabilir.
<laughs> Şimdi Reynmen baktığın zaman sosyal medyanın, e, şu anda Tarkan'ı, e, konumunda ama işte, e, yapılan bazı işler sollayabiliyor.
Yusuf abi aman. <laughs> Aynen. Aynen öyle.
Güzel bir şey en azından. Reynmen'le konuştunuz mu, görüştünüz mü?
Evet, konuştum.
Nedir tepkisi?
Özellikle izin aldım ya, izin almak için.
Hı hı.
Çünkü telif muhabbetleri çok fazla oluyor.
Evet, evet.
İzin istedim. Hani abi dedim böyle böyle bir kayıt almak istiyoruz. Bir de Dolunay da vardı. Dolunay çok fazla tutulmadı.
Hı hı.
Radyoda Neşet daha çok sevdiler.
Evet.
İkisi için de izin aldım. Sağ olsunlar. Hiç telif de atmadılar. Böyle devam etti.
Ne güzel. Allah razı olsun diye.
<laughs> Sağ olsunlar.
<laughs> Yeni bir şarkı yaptın, yeni bir klip çektin.
Evet.
E, Rivayet nasıl gidiyor yeni şarkın?
Rivayet gayet güzel ilerledi. Beklenmedik bir anda bir haftada bir beş yüz bine falan ulaştık.
Hı hı.
Gayet güzel, hala güzel ilerliyor. Şu anda bir yedi yüz...
Niye beklenmedik şey mi yani?
Ya normalde beklemiyordum.
Ee,
Ben de genelde radyoda Neşet gibi hareketli şarkılar tutulduğu için böyle slow bir şarkı belki tutmaz diye düşündüm ama sağ olsunlar ilgileri, alakaları çok güzeldi.
evet. E, güzel, süper. Bundan sonra herhalde devam edeceksin kliplere falan.
Aynen öyle.
Var mı hedefte yeni bir şeyler? Albüm albüm?
Bir şeyler daha var ama albüm demeyelim.
Single diye kliplendireceksin herhalde.
<laughs> Aynen. Evet.
E, süper. Artık hayatımıza hoş geldin o zaman. Ne diyelim?
Hoş bulduk.
Sosyal medyada, Instagram'da çok popülersin. Bu hayatına ne katıyor?
Ya aslında ne yalan konuşayım, bir yanı çok kötü, bir yanı çok güzel. Hani insanların seni tanıması, yanına gelmesi, farklı farklı insanlar tanıyorsun. Veya kötü bir yanı varsa da en azından eşofmanla ya da pijamamla dışarı çıktığım zaman kameralar açılabiliyor.
Değil mi? Hemen.
<laughs> Aynen, ve terliklerle falan dışarı çıkınca direkt çekimler falan oluyor.
<laughs>
Bu biraz utandırıyor aslında, hani istemediğim bir şey.
Hı hı.
Ama ses de çıkarmıyorum.
Ama işte üstüm başım düzgünken, tam fotoğraf çekinecek haldeyken süper oluyor diye.
Ya evet, aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Güzel. Ee, yani şöyle söyleyeyim. En azından gitarınla ve sesinle beraber, e, doğal bir şekilde çok güzel şarkılar söylüyorsun ve hani evimizin kızı haline geldin artık. Bütün herkesin aynı şekilde, Aa, bu çok iyiymiş diye böyle o samimiyeti verebiliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Bu çok güzel bir şey. Şimdi ben ne zamandır YouTube'a malum dönemden dolayı video atamıyorum. Çok fazla Kısa Devre kanalına ilgi gösteremiyorum. İnsanlar da artık Böyle izlesek mi izlemesek mi, ne zaman video gelecek, kanalın şifresini mi unuttu gibi sorular soruyor. Ama biz üç ayda bir beş ayda bir video atınca da yükleniyorlar sağ olsunlar. Seni de gördüklerinde sevinecekler herhalde.
Uzun bir aradan sonra ben varım arkadaşlar.
Evet.
Teşekkür ederim. <laughs>
Kanalımıza abone olmasanız da olur, bizim için sıkıntı değil.
Ha, lütfen, hayır öyle bir şey yok lütfen.
<laughs>
Ben özellikle istiyorum yani, abone olur musunuz?
Biz çok teşekkür ediyoruz, bizi ağırladın, ee, burada.
Rica ederim.
Hani ne oldu Cihan? Ateş söndü. Gene Cihan'ın acayip hareketleri var. Bu çocuk <laughs> öldürecek beni. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, ağırladın bizi. Başka paylaşmak istediğin bir şeyler var mı takipçilerimizle, kendi hayranlarınla?
Beklemede kalın. Çok güzel şeyler olacak. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.
Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Devreleri yaktık. Hadi gel Emrullah Show Business Now. Kısa Devre kahkaha komedi. Herkesin buradaki tek adresi.
Kısa Devre son ses dinle.
Emrullah Show Business Now.
Wow, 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 wow.